Merhaba Berenciğim.
Merhaba.
Arkadaşlar biz Beren'le bugün kum boyama yapacağız.
Kum boyama yapacağız.
Hadi bakalım, aç bakalım kum boyamalarını. Evet.
Annem kamera arkasında yapacak.
Evet. Hadi bakalım.
Ben içinde bir şey şuraya koyayım. Wow, poşet çıktı.
Evet, poşete saklamak için o poşetler Berencim.
Aa.
Yaptığın kum boyamaları bu poşette saklıyorsun.
Şöyle kum boyamalarım.
Kumların dağılmasın diye. Arkadaşlar kum boyama resimlerimiz bunlar, çok belli olmayabilir ama yaptıktan sonra belli olacak. Gördüğünüz gibi.
Birisi böyle çocuk.
Evet. Birisi itfaiye arabası. Birisi böyle şato. Gördüğünüz gibi. Diğeri arı. Arı maya herhalde. Bu kedicik. Gördüğünüz gibi bu prenses. Bu balina yüzüyor. Bu da papağan. Hangisini boyamak istersin?
Ben
Evet, seç bakalım. Hangisini boyamak istiyorsun?
papağan.
Papağan mı?
Evet.
Papağan biraz karışık ama boyayabilir misin?
Evet evet.
İyi, tamam. Hadi bakalım. Kutunun üstünde var. Kutuyu istersen masanın üstüne koy. Kutuya bakarak yapalım. Kutunun arka tarafında da renklerimiz var. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Ya da ben aramaya yapacağım.
Arı maya mı yapacaksın?
Evet.
Tamam. Arı maya bak burada en üstte. Al bakalım arı mayayı. Ee, ben de Beren hangisini yapsam? Ben de balinayı yapmak istiyorum ya.
Aa, bir de kedicik varmış.
Ben ben balina yapmak istiyorum.
Yunus.
Ay, Yunus'u.
Tamam, hemen senin için.
Tamam, hadi bakalım.
Ah, kırmızı var.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi renk renk, evet, renk renk boyalarımız var.
Renk renk on tane.
Bunu böyle koyalım mı? Buna bakarak yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başlayalım o zaman Berenciğim.
Evet, başlayalım.
Hazırsak ben Yunus'u seçtim. Sen Arımaya'yı seçtin.
Ben de. Bu arada annem çubuklar getirecek.
Evet, bu ince çubuklara da ihtiyacımız var bizim. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce neresinden başlayacaksın?
Ben gözünden.
Gözünden mi?
Evet.
Ee, ben de bakalım şu kafa bölümü var ya.
Ben gri, gri yok.
Aa, bir şey diyeceğim bu arada. Evet, grimiz yok.
Ben
Ama yapacak bir şey yok.
ben mavi.
Ben o zaman şey yapayım. Şu siyah.
Ben gözünü mavi yapacağım.
Bu siyahlı grili bir şey karışık herhalde Beren ya. Ben bundan yapayım.
Tam o siyah.
Bundan yapacağım ben. Bakalım gri olmadığı için bundan dökeceğim. Evet. Yalnız Berencim bir tane silkeleme kabı getirsene. Bu kumları silkeleyebileceğimiz bir kap.
Kapma.
Evet.
Tamam, getireyim. Dökmeyi. Şunun içine.
Ha, getir onu dökelim. Onu sonra dökeriz.
Sonra onu dökeriz çöpe.
Tamam.
Ben siyah yaptım ama gerçekten <laughs> nasıl olacak merak ediyorum. Sence nasıl olacak?
Bence güzel.
Sen mantıklı mı davrandın acaba?
Ben az kattım.
Az mı kattın?
Evet bak.
Bakalım benimki nasıl olacak?
Ben böyle az kattım gözüm.
Evet. Şimdi şuradakinden başlayalım. Şurada kanadı var. Bunu da çıkartıyoruz. Buraya çöpünü koyalım. Evet.
Anne baksana benimkine.
Gözü mavi mi orada resimde?
Evet bak.
Hmm.
Aa, içi siyahmış.
Evet, o yüzden sordum zaten. Ortasını da mı çıkardın sen?
Neyse. Evet, orta göbeğine.
Hmm.
Neyse artık olacak.
Valla olacak herhalde ya. Öyle böyle yapacağız herhalde.
Aynen.
Deneyelim. Denemeye değer. Başka?
Ben kafama göre mi yapsam diye düşünüyorum.
Neden?
Çünkü oraya bakarak zor olabilir.
Tamam, nasıl yapmak istiyorsan öyle yap o zaman.
Tamam, kafama göre yapacağım.
Nasıl olacak? Ondan sonra bakalım. Siyah Yunus gördün mü hiç?
Hayır, hayatımda hiç, hiç görmedim.
<laughs> Ben de ama mecbur elimizde gri olmadığı için
Bir de bir de ben hayatımda hiç mavi gözleri görmedim.
mavi gözlü de arı görmedik değil mi?
Aynen.
Ama bu resim olduğu için her renk yapabiliriz, sıkıntı yok.
Aynen. Yani.
Yani biz daha öncesinde arkadaşlar e, bizim kum boyama videolarımız var daha önceki.
Şile'de yapmıştık.
Beren arkadaşlarıyla yapmıştı. Oradan da bizi izleyebilirsiniz. O videomuzu da ekleriz.
Yani.
O videomuz da çok eğlenceliydi. Beren arkadaşlarıyla yapmıştı. Çok eğlenmiştik.
Ay çok kaçtı.
Çok mu kaçırdı?
Aslında çok da kaçmadı.
Valla bir şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım şuradaki...
Anne, seninki canavara benzedi. Yunus'tan.
Ya niye öyle diyorsun Beren, kalbimi kırıyorsun şu an.
Ama gerçek canavara benzedi.
Ama yani gri boya yok. E, gri boya olmadığı için de e, seçmeseydin olur mu?
Seçmeseydin. <laughs>
Sonuçta biz bunu da boyayacaktık. Yunus boyamayacak mıydık?
Doğru. Doğru, boyayacaktık.
E, sonuçta e, sonuçta bu gri olmasa bile başka bir renk yapacaktık.
Öyle böyle boyayacaktık sonuçta.
Şimdi diline geçtim ben. Sen neresindesin?
Ben hala gözünü <laughs> bitiremedim.
Gözünde misin?
<laughs> Evet.
Şaka yapıyorsun.
Gerçek.
Hala gözünde mi? Benim neredeyse bitti ya Beren.
Ama ben çok özeniyorum yani.
Ben de özeniyorum. Ben özensiz mi yapıyorum? Yani şimdi sen bana ne demek istedin Beren?
Yani sen birazcık eh işte yani diyorum.
<laughs> Ah, aşk olsun Berencim. Ben gerçekten özenerek yapıyorum şu an.
Ben ben ten rengi yapacağım gözünün altına.
Ten rengi.
Evet.
Evet, ben şu an cam simidini, deniz simidini çıkarmaya çalışıyorum.
Ne?
Deniz simidine geçtim ben bu arada.
Gerçek mi? Ben hala gözünü bitiremedim.
Evet. Vallahi o senin düşüncen Berencim. Ben pembe yapacağız deniz simidini.
Çünkü sen çok özensiz yapıyorsun.
Aa, nasıl yani özensiz yapıyorum ya? Niye bana böyle söyledin? Şimdi onu anlayamadım.
Özensiz yapıyorsun çünkü.
Hiç de özensiz yapmıyorum. Şu an özenerek yapıyorum Beren. Allah Allah.
Bak bak oluyor mu anne gözü?
Oldu. Ama beyaz belli olmuyor tabii ki.
Yok, kamerada belli olmuyor.
Evet, kamerada belli olmuyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Şöyle.
Evet. En güzelini arkadaşlar seçecek.
Aynen.
Yorumlara yazın arkadaşlar en güzelini kim yapmış diye.
Bence en son taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makastan kim kazanırsa onunki en güzel olmuş olur.
Hayır, öyle haksızlık olur canım.
Evet.
Taş kağıt makasla en güzeli belirlenir mi?
Ben öyle. Aa benimkin benimkin gözü heh, çıkmadı da.
Bence belirlenmez.
Aa çıkmıyor ya.
Çıkartamadım mı?
Heh, çıkarttım.
Evet, benim simit bitmek üzere. Simit de bitiyor Berenciğim.
Benimki hala bir şeyler olmaya çalışıyor.
<laughs> Beren sen hala gözdesin. Herhalde arımayayı akşama kadar bitiremeyeceksin bu gidişle.
Şöyle resimde çok kolay gözüküyor.
Ay, resimde çok kolay gözüküyor ama gerçekte tabii ki zor. Arkadaşlar yavaş yavaş oluyor benimki. Evet, şimdi gözlere geçtik. Gözler bakalım beyaz, mavi ve siyahmış. Burası beyazmış.
Ha, ben dök gözünü açmadım, döküyorum gözüne.
Buraya
Allah.
nasıl yani gözünü açmadın?
Gözünü açmamışım, gözüne bu, boşuna şey döküyormuşum ben.
Aa, <laughs> açmazsan öyle olur. Şimdi mavi döküyoruz gözünün ikinci katmanına. Evet. Bu kum boyama da çok değişik bir olay değil mi Beren?
Çünkü güzel. Aynen.
Zevkli, uğraştırıcı ve sonunda yorucu oluyor.
Ve sonra ortaya çok bir şeyler çıkıyor.
<laughs> Değişik bir şey çıkıyor en sonunda.
Aynen.
Ama güzel yaptığın zaman güzel şeyler de çıkıyor.
Aynen.
Özenirsen.
Bunun gibi mesela, bunlar gibi.
Evet.
Anne şöyle bir şansımız var mı?
Bakın gözü. Nasıl olmuş Berencim gözü?
Güzel.
<laughs> Seninkinin gözünden güzel olmuş mu?
Olmuş.
Bence de. <laughs> Evet.
Anne, şey diyecektim.
Evet.
Ee, ne diyecektim dedim.
Ben şu an su damlacıklarına geçtim. Su damlacıklarını yapıyorum.
Sana var mı ki sudan ışıkları?
Evet. E, bu balina şeyde yüzüyor. Yunus.
Ha doğru doğru.
Suda yüzüyor. Onun için su damlacıklarını çarpıyor.
Ben burnunu yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de.
Bakayım. Vay, güzel yapmışsın ha. Ağzının içi de kırmızı Bero.
Evet biliyorum biliyorum.
Onu da unutma.
Ben videodan önce iyice baktım.
İyice baktın mı?
Evet.
Ne var ne yok.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar siz de evinizde yapabilirsiniz.
Baktım.
Çok eğlenceli bunlar. Gerçekten böyle aktiviteler çok eğlenceli oluyor.
Yorucu oluyor ama eğlenceli oluyor yani.
Güzel, güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Şu an koronavirüsten dolayı da evdeyiz.
Aynen.
Sonuçta bu aktivitelerle güzel vakit.
Eğlenmek istiyorsunuz ama eğlenemiyorsunuz. Tablet, telefon yerine böyle aktiviteler alıp oynayabilirsiniz siz de.
Evet. Evet, biz tablet, telefon yerine böyle aktiviteleri daha çok tercih ediyoruz.
Aynen.
Siz de bu şekilde.
Biz bunu çok ucuza aldık.
Evet, fiyatlar da uygun zaten.
Aynen.
Evet, alttaki su damlacıklarımı da çıkartıyorum.
Ben konuşmak yerine konu, ben konuşmayacağım.
Neden?
İşte.
Daha mı yavaş yapıyorsun konuşurken?
Evet.
<laughs> Beren.
Daha yavaş oluyor.
Berencim, ben senden önce bitireceğim gibi gözüküyor. Ben etrafını da yapacağım. Etrafını da güzel bir şekilde yapacağım, biliyor musun? Komple sayfayı.
A- anne bugün de çok kar yağıyor dışarıda.
Evet arkadaşlar, dış-, dışarıda feci bir kar var.
Birazdan çıkacağız zaten.
Biz ama evde aktivite yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Anlatamayız. Sizin için.
Evet. Sizlere güzel videolar çıkartabilmek için.
Bak anne ben siyah geçirdim. Böyle kenarlarını siyah yapacağım.
Beren, daha hala yüzündesin ve yüzünün daha sadece göz kısmını bitirmişsin. İnanamıyorum. Sen herhalde akşama kadar devam edersin. Keşke şey yapsaydım. En hızlı bitiren challenge.
Yok artık anne.
E ne yapayım yani? Baksana sen o kadar yavaş gidiyorsun ki.
Zorunu seçtim çünkü de.
Zor olanı mı seçtin?
Evet.
Sen bence en kolay olanı seçmek istedin de en kolay olanı sana zor geldi. <laughs>
Çünkü kolay gözüküyor, zor oluyor. Zor gözüküyor, kolay oluyor.
Ee, öyle kolay diye yanılmayacaksın Bero.
Ben şöyle döktüm anne. Ne yapacağım böyle?
E, elinle de sür.
Bak böyle kenarlarını siyah yapacağım, belirgin olsun.
Ha, kenarlarını siyah yapacağım.
Evet.
Aferin sana, güzel fikir.
Allah çok kaçtı gibi.
Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Çok güzel oldu.
Ben hala yapmadım.
Ben de kenarlarını boyayayım ya. Ben de kenarlarını çıkartayım o zaman.
Kıskandın mı?
Evet, senden kıskandım biraz. Ben de kenarlarını hangi renge boyasam acaba?
Bence siyah boya ki belirgin olsun.
Bilemedim. Hayır, siyah zaten Yunus.
Bak, bak. Böyle.
Wow, evet çok güzel oldu.
Bak.
Çok mantıklı yapmışsın. Ben de kenarlarını, kenarlarını, kenarlarını turuncu yapayım. Turuncu.
Tamam, olur.
Kenarlarını turuncu yapayım ben de.
So
Bakalım nasıl olacak gerçekten. Yoksa daha kötü mü olacak?
Anne baksana. Ne oldu?
Wow.
Daha tabii sirkelemedim buna. Sirkeledikten sonra arkadaşlara göstereceğim ben bu çizimimi.
Tamam. Ben bayağı bir değişik bir şey yaptım yalnız şu an diye hissediyorum.
Yunus'tan farklı mı?
Yani sanki farklı olacakmış gibi.
Arkadaşlar benim şöyle oldu. Bak anne.
Aa, çok güzel oldu ha kenarları. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok belirgin oldu.
Ama benim hala şöyle şeylerim var, boşluklarım.
Boşluklarını biraz biraz dök. Elinle sür anneciğim.
Süreyim zaten.
Vallahi seninki güzel oldu ha. Bir gözler o kadar uğraşmana rağmen sanki biraz olmadı gibi ya.
Ama yani oldu sonuçta yani. Arıya benzettik yani.
<laughs> Bakalım benimki nasıl olacak. BEREN. BEREN nasıl olmuş?
Bakayım.
Bak bakalım.
Güzel.
Değişik bir Yunus ortaya çıktı yalnız ha. Şurada bir kağıt var herhalde. Oraya geçmemiş. Aa, bu altta kalmış.
Bak ben her yerini soydum. Bak içini falan da yaptım ben.
Bravo sana.
Eksilteceğim annemin.
Ya BEREN, eksiltme.
Yüzde doksan dokuz veriyorum.
Ya niye öyle bir şey yaptın şimdi? O kağıt yırtılmış ama benlik bir durum yok ki.
Bak senlik.
Ben yırtmadım ama.
Sen yırtmadın ama kendi yırtıldı sonuçta. Senin kağıdın değil mi?
Evet.
Ee o zaman.
Oh BEREN, şimdi benim bir puanımı bitirdin. Bilerek yapıyorsun değil mi? Sırf annem beni geçmesin diye.
Yok. Yok. Hiç değil.
Bilerek yaptım bence.
Mm-mm. Sen kaç vermiştin?
Arkadaşlar bakın nasıl gözüküyor. Bence gayet güzel gözüküyor.
Benimki de böyle.
Senin gözler biraz hayalet göz gibi olmuş Beren.
Anne.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Devam et hadi, devam et. Gö-
O zaman ben de seninkine sıfır yapayım puanını.
Hayır hayır hayır, tamam. Şaka yaptım, şaka yaptım.
O zaman
Devam et sen.
indiririm bak. Ben de da evet dalga geçersen sıfır eksi sıfır yaparım.
Puanımı mı indireceksin? Ya olmaz ama.
Niyeymiş?
Heh, şimdi bunu da çıkardık. Çevresini yapacağız arkadaşlar.
Ben orayı sarı yapmayı düşünüyorum.
Sarı mı?
Hı hı.
Komplesine.
Evet.
Ama zaten arı sarı.
Bak, bak.
Ama bir şey soracağım. Zaten arı sarı.
Tamam.
Niye sarı yapıyor?
Arı sarı. <laughs> Anne çok güzel espri. Arı sarı.
Evet, arı zaten sarı.
<laughs>
Senin orayı da komple sarı yapman değişik değil mi?
Yeah. İşte
İyi, yap da görelim bakalım. Şunu bakalım. Ben ten rengi gibi bir şey yapacağım ama.
Ya benim ağzım çok kötü oldu.
Bakayım. <laughs> Oley, ben kazanacağım.
Ya hiç de canım.
Sen kötü yapıyorsun. Ama ben kazanacağım Beren. Merak etme.
Tamam o zaman
Bence hiç uğraşma. Bırak. Ben nasıl olsa kazanmışım.
tamam seninkini sıfır alıyorum.
Sıfır mı? E niye ki?
Evet.
Ben yapıyorum şu an.
Ben de yapıyorum.
E sen kendin dedin ağzı kötü oldu diye. Ağız, ağızdan o zaman puanını kesiyorum ben senin Beren.
Birazcık kötü oldu diye. Ben de seni o yırtık yerden kesiyorum.
Aa, sen şimdi yırtık yerin nerede olduğunu bile bilmezsin.
Bilirim. Şurada.
<laughs> Oo, unutmamış.
Beyazlık gözüküyor.
Evet, orası ama ben yırtmadım ki orayı. Kartonun kendisi yırtmış. Evet, çok güzel olacak. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Heyecanlı bir şekilde şöyle dağıtıyorum elimle. Parmaklarım gıdıklanıyor ya.
Benim de öyle.
Değil mi? Bakalım.
Wow.
Wow, sarı güzel oldu. Evet, kristalli gördüğünüz gibi bir yunus ortaya çıkardım.
Bakayım.
Şaheserim. Niye gülüyorsun? Arkadaşlar kötü mü oldu? Aa, Beren niye öyle bir şey yaptın? Şu an benim moralimi bozmaya çalışıyorsun.
Hmm. Kötü olmuş.
Hayır, neresi kötü? Gayet güzel oldu ya.
Kötü.
Arkadaşlar kötü mü olmuş ya?
Şurada bir tane parça kalmış, onu da çıkartalım.
Benim daha çok var. Kanatları, yüzü falan var.
Benimki bitti. Vallahi Beren.
Seninki kısaydı çünkü.
Hayır, hiç de kısa değil. Ben hızlı hızlı yaptım.
Ben hızlı yapmıyorum.
Beren benimki bitti. Gördüğün gibi. Arkadaşlar Yunus bu. Benim yaptığım bu. Tabii ki bizde gri boya olmadığı için ben siyah yapmak zorunda kaldım. Çünkü diğer Yunus, renklerden Yunus olmayacağını.
Ben ona benzer yapmadım. Ben şöyle yaptım arkadaşlar.
Bence benimki daha güzel.
Ben dışını da boyayacağım.
Hadi bitir bitir. Hadi bitir de bakalım nasıl olacak.
Gözü ne? He, sarı.
Ben bitirdim. Dışı mı kaldı?
Hı hı.
Dışını hangi renge boyayacaksın?
Bilmem.
Bilmem derken.
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Dışını ben maviye mi boyasam?
Hayır, maviye boya, bence boyama, kanatları mavi karışır. Ee, bence dışını sen hangi renge boya biliyor musun?
Hangi?
Ee, pembeye boya, daha belirgin olur.
Tamam, pembe boyayayım.
Pembeye boya.
Bir kere de senin istediğin olsun.
Tamam, bir kere de benim istediğim olsun, hadi bakalım. Ama bak nasıl döküleceğini ben sana söyleyeyim. Bak öyle dökülmüyor. Bak böyle döküyorsun ya. Böyle böyle yayarak gidiyorsun. Çünkü her yerine dökülmesi için her yerine böyle böyle yay ki. Anladın mı? Bu şekilde. Ondan sonra her yerini kaplamış olacaksın. Şimdi de bunları da elinle sen alıp bir yere dökersen o diğer yerlere gitmez. Şimdi de elinle dağıt her yere. Şöyle de genelde dışarıda yapıldığında şöyle şöyle yapılıyor. Böyle böyle yapılıyor. Ama biz şu an ev kirlenmesin diye elimizle yapıyoruz. Evet.
Şuraları da döksün anne.
Dökelim. Tamam, boşluklara dökeyim. Evet.
Tamam.
Sür, elinle sür.
Tamam anne.
Hı. Gördün mü? Pembe daha belirginleştirdi.
Aa, aynen. Poşet getireyim, poşetlerin içine koyayım.
Arkadaşlar dur. Şimdi bir gösterelim arkadaşlara.
Tamam. Göstersen anne.
Arkadaşlar Beren'inki bu. Gördüğünüz gibi arımaya. Tabii pembeyi ben söyledim.
Bab babam, anneminki saçma sapan bir şey oldu.
<laughs> Bu da benimki. Aa, niye saçma sapan, aşk olsun Beren ya.
Benimki de ba- <laughs> balina arkadaşlar, balina.
Yunus Yunus.
Yunus, pardon, balina Yunus.
Adını unutuyor annem.
Evet, ikisi gördüğünüz gibi. En güzeli hangisi ise yorumlara lütfen yazın. Beren'inkini beğenmeyin arkadaşlar. Benimkine yorum yazın, tamam mı?
Yok yok. Buna beğenmeyi atın. Buna çok beğeni atın. Böyle yüz bin, iki yüz bin.
<laughs> Evet, şimdi bunları da ne yapıyoruz?
Ver bakalım poşeti.
Ne yapıyoruz?
Poşeti koyuyor.
Poşete koyuyoruz. Kumları dökülmesin ve dağılmasın diye setimizin içinden, evet, setimizin içinden çıkan poşetlere.
Ve kaybolmasın diye. Aa, bu yırtıkmış.
Yırtık mı?
Bak.
Tamam, başka poşet getir. Şu an poşetledim. Gördüğünüz gibi nasıl duruyor? Artık daha temiz, daha dökülmeyecek. Bakın, poşetlemeyi de yaptık. Anneciğim, evet. Bakayım nasıl yaptın? Ters, ters yaptın. Dur dur dur. Bekle. Burayı arkaya getireceğiz.
Ha.
Evet. Çünkü bantlı yer arka kısmına gelecek ya, o yüzden.
Ha, doğru.
Burayı böyle.
Orayı da açıyorsun.
Evet.
Paketliyorsun.
Gördüğünüz gibi paketlemeyi de yaptık. Neler de tamamlandığına göre.
Sanki böyle dosyayı alıp birisine vereceksin gibi.
Evet. Aa, biriye hediye götürebilirsin. Bir arkadaşına böyle yapıp üstüne de hediye kurdalesi yapıp bir arkadaşına hediye götürebilirsin.
Aa. Aa.
Çok güzel olur bence.
Aynen. Bence de.
Arkadaşlar, bir aktivitemizin daha sonuna geldik.
İşte çok güzel, çok eğlenceli bu aktivite.
Gerçekten çok eğlendik. Çok güzel vakit geçirdik. Bir aktivitemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne bak kule yaptım.
Görüşmek üzere. Evet, boyalardan kule yaptın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay. Bu tuşa basın.